Herkese selam arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Aoç'ta başlıyoruz günlük farm serisine. Şimdi başlangıç parasını ve başlangıç saatini not alacağım. Slottan çıktığımda ne kadar sürede ne kadar kastımı hesaplayabilmek için. Şimdi diğer iki videonun aksine biraz daha kısa video olacak dediğim gibi. Burada duracağız. FTJR bölümümüz var. Ondan sonra bir slota daha durmayı düşünüyorum eğer bulabilirsem güzel bir slot. Ondan sonra da videoyu kapatmayı düşünüyorum. Oyuna çok fazla süre ayırmadan da belli miktarda bir gelir elde edebileceğinizi görün istiyorum açıkçası bu bölümde. Bakalım, başlayalım farmımıza. Bölüm bölüm ben tekrardan kayda girerim. Çok kısa bir süre oldu arkadaşlar. Şöyle ben size saati de göstereyim. Daha 16-17 dakika anca oldu. 4 tane bus aldık. Alta bilerek yazıyorum ki siz de görebilin diye. Hani her gün ne de söyledim, sen de yaz. Hani bir yanlışlık olmasın. Gayet şu an verimli slot. Bir bus daha geldi. 5 oldu. Vallahi yani daha 20 dakikayı doldurmadık. Gayet iyi gidiyor. Yani normalde hep böyle zaten Aoç da kapatıyor da kendini. Şu an için iyi gidiyoruz. Bakalım yine böyle bölüm bölüm dakika saat hesabı yaparız ne kadar drop aldığımızla ilgili. 2 saatlik farm bitti arkadaşlar. AO'cu bıraktık. Zaten darlamalar da başladı. Bir de ilk 20 dakikayı göstermiştim size. Orada aldığımızın yani çok çok misliyle altını aldık kalan 1 saat 40 dakikada ne yazık ki. Toplamda 17 tane bus geldi. 8 tane bölüştük. Bir tanesini de parasını bölüştük. Toplamda kalan nakde düştüğümde 3.4 M nakit para, 8 adet de busumuz var. Yine de hiç fena değil tabi busların son dönemde 2.2 M'ye çıkmasıyla 2 saatte 21 M gibi bir para kasmış oldum. Şimdi burada farmı bıraktık. Bakalım JR'de veya bir sonraki farm slotunda tekrardan görüşürüz. Aoç farmından sonra sabah JR'sine girdik arkadaşlar. Onu kaybettim. Ondan sonra da kapattım zaten oyunu. Devam etmedim yani, oynamadım. Şimdi akşam JR'sine geldik. Ondan önce bir FT'ye girdim. Orada yeşil kutu aldık. Free yeşil kutu. Ben genelde akşam FT'lerinde bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Yeşil kutu partisine giriyorum. Oturup yeşil kutumu alıp çıkıyorum. O yüzden bir kayıt açmaya gerek duymadım. Şimdi bu JR'de de kimsenin dakikası yok. O yani başlangıç dakikasından 34 dakika düşüp diyoruz şu kadar kaldı, bu kadar kaldı. Skoru da kimse göremiyor partide. 8 kişi öyle bekliyoruz. Umarım kazanmışızdır diye. Yani yaptığımız hesaba göre kazandık ama şimdi birazdan kapanacak zaten. O yüzden açtım kaydı. Bakalım görelim yani kazandık mı kazanmadık mı. Tahminimiz kazandığımız üzerine. Ama yine de belli değil tabi.
Bu JR'de de herhangi bir şey kazanamadım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sadece MS geldi. Evet, şimdi iki tane de Silver Game'imi aldım. Onu da atacağım günlük hesaba. Dediğim gibi ekstra bir taş da alamadım. Onun yerine MS geldi drop'tan. Sabahki gelen Aoş farmından sonra gelen MS'den de sadece bir tane bus alabildim. Onun dışında herhangi bir drop da alamadık boss'tan. Öyle kaldı o da. Bakalım şimdi 1-2 saat daha farm yapıp videoyu tamamlayacağım zaten. Farm slotunda tekrardan kaydı açarım. Farmlamaktan en keyif aldığım slota geldim arkadaşlar. Mastodon Stone Golem slotunu çok seviyorum. Human kardeşlerin slotunu yani ellerinden almak için elimden gelen de her şeyi yapıyorum açıkçası. Ne yazık ki bizim slotlarımızda böyle ikili slot yok. Ya sadece Mastodon kesebiliyorsunuz ya da Stone Golem. Humanların çok güzel o yüzden. Şimdi geldim buraya, çöktük. Bakalım burayı vermek için de elimden gelen her şeyi yapacağım. Takviye falan da çağırırım en kötü. Elimde tutmak için. Şimdi başladım farm'a. Yine ara ara kaydı açacağım arkadaşlar. Keyifli seyirler. Busumuzu aldım arkadaşlar. Yani droplar gayet iyi. Bir de üstüne bu satması çok daha iyi oldu. Keyifli bir şekilde farm'a devam. 50 dakikalık farm tamamlandı. Şimdi RPR'ye geldim. Mecburi RPR'ye geldim. 109 tane mastodon kanı, 3 tane shell, 24 tane TS'miz var. 90 tane mana vesaire. Onlar zaten birbirini karşılıyor. Onları pek dile getirmeye gerek yok. Belli miktarda da nakit kastım. Toplam slottan çıktığımda genel bir değerlendirme yaparsam daha sağlıklı olacağı için şu an o kısma girmiyorum. Yani çünkü tekrardan slota geçeceğim. Bakalım gayet güzel gidiyor şimdilik. Devam ediyorum ben. Yine slottan ya da RPR'den videoyu tekrardan açacağım zaten. RPR'nin son turunda şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bir önceki RPR'yi açmadım. O çok kısa gelmiştim çünkü. Sadece iki tane kırdırmalık shell drop'u vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir de çarçöp vardı, onları sattım. Bir darlama sonucu town attığım için hani göstermeye değer bir şey de yoktu. Şimdi burada da 40-45 dakikalık bir RPR'nin sonucunu gösteriyorum size. Toplamda slotta kaldığım süre 1,5 saat, 1 saat 40 dakika civarında bir süre. Şimdi ne kastık dersek 8 tane shell, 45 tane TS, 209 tane de mastodon kanımız var. İlk saatin aksine bir boost drop'u alamadık ama 2 tane de MS drop'u var. JR'deki MS ile birlikte toplam 3 tane MS var girilecek. Gayet güzel. Şimdi farm'a devam ediyorum. Biraz daha kalacağım. Ondan sonra da videoyu tamamlamayı düşünüyorum zaten. Bakalım bir sonraki saat bize neler gösterecek. Bu arada Golden Gum kardeşime selamlar. Kendisini Twitch'ten tanıyor olabilirsiniz. Cem King adı altında yayınlar yapıyordu. Bir süredir ara verdi diye biliyorum. Dediğim gibi tekrardan selam olsun kendisine. O da yan slotta farm yapıyor. Kanalımı takip ediyormuş. Öyle bir kısa konuşma fırsatı bulduk. Tekrardan farma devam edelim arkadaşlar. Geldik farmın en zevkli kısmına arkadaşlar. Şimdi biriktirdiğim mastodon kanlarını şöyle satalım ve kastığımız parayı net bir şekilde görebilelim. 355 tane toplamda kasmış oldum. Sanırım bir 3 saat civarında farm yaptım. 77 tane TS var üzerimde. Nakdimiz 22.5 M'e çıktı. Toplamda 9 tane de kırdırmalık shell var. Bu aralar shell'den pek bir şey alamıyorum. Bir şey de alacağımı düşünmüyorum zaten. 77 TS 10 busumuz oldu. Şimdi 3 tane MS'ye de gireceğim ve günlük farmı noktalamış olacağız. Şimdi MS'lere girelim. Oraları kısa kesitler halinde göstereceğim. En sonunda toplam ne kadar kastığımı hep birlikte hesaplayalım. Evet, gün sonu raporuna hoş geldiniz arkadaşlar. Son dakika MS'lerden 3 drop almamız çok güzel oldu. 4 tane drop'un bir tane değerli bir şey olmaması da çok kötü oldu. Yani elle tutulur bir tek Roach var. O da 5-5.5 M gibi para. Yani en düşük fiyatlara baktım hep R2'den Pazar SC ile 5.5 M'e koymuşlar ama dediğim gibi bir rol atsa hiç fena olmazdı. Neyse, yapacak bir şey yok artık.
Videonun içeriğinde zaten ne kastığımızı tek tek gördünüz arkadaşlar. 10 tane boost'tan 22M geliyor. 2.2M'den satılıyor bildiğiniz gibi. 77 TS'yi 120K'dan koydum. 2 tane Silver Gem 2.9M. Black Gem'ler 950K. Green Gem 800K. Blue Gem 1.1M. Green kutu, yeşil kutuyu yani yine 1.2M'e koydum. Gelen old takılarla birlikte toplamda 57M bir gelir beklentim var. Kastığımız nakit 25M ile birlikte MS'lerdeki tüm kutuları kesmemle birlikte bu nakit artışı oldu arkadaşlar. Çöp ve nakit dropları ile birlikte. Toplamda 82M'lik bir gelir beklentim var. Ne kadar süre oyunda kaldık dersek 5 saat Aoç ve Stone Golem farmı yaptım. Yaklaşık 1 saatte 2 JR 1 FT diyebiliriz arkadaşlar. Yani FT'de dediğim gibi 20-25 dakika hiçbir şey yapmıyorsunuz ama sonuçta bir vakit geçiyor. İlk JR'yi çok kısa sürede kaybetmiştim. İkinci JR'de de mecbur tüm dakikayı beklemek zorunda kaldık. O birazcık vakit arttırdı. Toplamda bir 6 saatlik farmın getirisidir bu 82M. Herhangi bir zorlama, darlama fazla yaşamadan rahatça farmımızı attık. Ve toplamda kastığımız para 82M gibi bir meblağ oldu. Günlük farmın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki günlük farm videosu için de abone olursanız bildirim alabilirsiniz. Bu aralar Ardream'de tekli slot farmlarında kanala gelmesi gecikti, farkındayım. Önümüzdeki hafta daha fazla Ardream videosuyla karşınızda olacağım. Yine günlük farmları bölüm bölüm atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.